Ortalık kararınca Türklerle anlaşma yaptık. Muharebe sahasında gezecek ve yaralarımızı toplayacaktık. Bizim askerler sedyelerle muharebe sahasına çıktıkları zaman ben de aralarına katılmıştım. Bir ara kucağındaki askerin yarasına gömleğinden yırttığı bez parçalarını bastıran bir Türk askerine rastladım. Uzun müddet se- seyrettiğim bu tablodaki Türk askeri kendi yaralarına yerden avuçla aldığı toprağı basıyordu. Tercüman yardımı ile ona bazı sorular sordum. Niçin az önce öldürmek istediğin askere şimdi yardım ediyorsun? Türk askeri takati tükenmiş bir halde cevap verdi. Bu asker yaralanınca yanıma düştü. Cebinden yaşlı bir kadın fotoğrafı çıkardı. Bir şeyler söyledi. Anlamadım ama herhalde annesi olacaktı. Benim ise kimsem yok. İstedim ki o kurtulsun, annesinin yanına dönsün.
Biz millet olarak hiçbir zaman savaş yanlısı olmadık. Sadece mecbur bırakıldık savaşmaya. Şimdi ilçe müftümüzü konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Müdürüm, değerli basın mensupları, saygıdeğer şehit aileleri ve kıymetli öğrenciler, hepinizi saygıyla selamlıyorum.